Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Macron'dan Erdoğan ve Türkiye itirafı. Bunu kim ister? Değerli izleyenler, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Elize Sarayı'nda yaptığı açıklamada Başkan Erdoğan ve Türkiye'nin diplomatik başarısından rahatsız olduğunu açık açık itiraf etti. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Elize Sarayı'nda Fransız büyükelçilere hitap etti. Macron, Fransız büyükelçilerin toplantısında yaptığı konuşmada Ukrayna'ya saldırısının ardından barış sağlanabilmesi adına Rusya ile diyaloğun gerektiğine işaret etti. Macron, Başkan Erdoğan'ın dünyada büyük yankı bulan diplomatik başarısıyla ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Macron, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomatik başarısını işaret ederek Türkiye'nin Rusya ile görüşmeye devam eden tek dünya gücü olmasını kim ister dedi. Uzun süre Rusya-Ukrayna arasında arabuluculuk yapmaya çalışan Macron, iki taraftan da itibar görmedi. Macron'un Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmesindeki uzun masa detayı dünya kamuoyunda geniş yankı buldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.